Antalya'da yılbaşı öncesi havadan ve karadan trafik denetimlerini artıran jandarma ekipleri kurallara uymayanlara göz açtırmıyor. İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü ekiplerince yürütülen denetimlerde trafik düzeni ve güvenliğine ilişkin kontroller yapılıyor. Denetim yapan ekiplere Aydın Filo Komutanlığı'ndan gelen helikopterde havadan eşlik ediyor. Şahin Göz olarak adlandırılan özel maksatlı Sikorsky tipi helikopterden görüntülenen denetimlerde trafik timleri özellikle yılbaşında trafik yoğunluğunun artması beklenen Antalya-Alanya Karayolu, Manavgat-Side Turizm Bölgesi ile Antalya-Konya Karayolu'nda denetimler yaptı. Trafik kurallarını ihlal ettiği belirlenen sürücüler kontrol noktalarındaki ekiplere bildirildi. Denetimlerde iki saatte havadan otuz beş sürücüye toplam on iki bin beş yüz lira, uygulama noktalarındaki ekiplerce de iki yüz yirmi beş sürücüye toplam yüz kırk beş bin lira ceza uygulandı. Kontrollerde yirmi beş araç trafikten men edilirken aranan beş kişi de yakalandı. Söz konusu kişiler hakkında adli ve idari işlemler yapıldı.